Zelenski tezgahını kuran, Zelenski gibi bir tipi imal eden, ülkesinin başını bu denli belaya sokan, Putin'e ayrı, Trump'a ayrı ülkesini işgal ettirip parçalattıran, bu hale getirenler Türkiye'de de altılı masada aynı numarayı oynuyorlardı. Senin başına bugün Ekrem İmamoğlu'nu bela ettiler. Şimdi sen bunu görmezsen bak senin başına bu Zelenski belanın on katı açılıyor mu? Sen bunu okuyamazsan bak sen bu ülkeyi böldürüyor musun? Altını üstünü gavura teslim ediyor musun, etmiyor musun? Bir kısmı P K K özerk bilmem nesi, burası otonom bilmem nesi, burası efendim Türkiye'nin kentsel uzlaşısı, burası bilmem nesi falan başına bela oluyor mu olmuyor mu? yirmi sekiz Şubat'taki gibi devlet bankalarında diye üç dakikada yok oluyor mu olmuyor mu? Bunu nereden biliyorsun? İ B B'nin başına geçti bu adam. İ B B beş yüz yirmi milyar para harcadı. beş yüz yirmi milyar T L'yi bir belediye nasıl harcar lan? Nereye harcar ya Allah aşkına? Bir Allah'ın kulu soruyor mu? Oğlum bu arkadaş seni seçtik getirdik buraya da. beş yüz yirmi milyar parayı nereye harcadın? iki yüz milyar borçlandın. beş yüz yirmi milyar harcadın. Yuh! Bu nedir ya? Ne yapıyorsun? Aa, sana bir belediyede yaptığı şey. Zelenski bütün Ukrayna'da yapıyor. Bu adam da İstanbul'da yapıyor. Zelenski bütün Ukrayna'yı durdurmaya çalışıyor. Bu adam İstanbul'u durdurmaya çalışıyor. Zelenski bütün Ukrayna'yı yıktı Ukraynalıların başına. Bu da yıktı İstanbul'u bizim başımıza. Aynı şey. Sen bunu okuduğun kadar milli güvenliğin teminatı altında. Geleceğin teminat altında. Bu çok ciddi bir mesele.